Tarihi Kêweğ köyündeyiz. Türkçe adı Mağaralar Köyü. Burada zamanında Ezidiler yaşamış. Hala gurbetçi Ezidiler burada. Ölüleri olduğu zaman geliyorlar. Defnediyorlar. Kalan Ezidiler de var burada hala böyle. Hepsi Alman. Çok güzel yer. Şöyle göstereyim. Merhaba.
Ahlan, buyurun, buyurun, buyurun. Çok, çok hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler. Biraz bize İzdi köyünden bahsedebilir misiniz? Tarihinden, şeyinden.
1951'den bu köyden dünyaya geldim.
Maşallah.
Adım Uzeyir Taş. Ben bu Mağara köylüyüm. 1985'te 8. ayın birinden Almanya'ya göç ettik. Ta bu 40 sene oldu. Ondan sonra 40 seneden sonra gene köye dönüş yaptık. Bu dönüşte de bizden sonra devlet bizim köyümüzü sita alanına alındı. Şimdi köyün içinde evler yapmaya hakkımız kalmadı. Yalnız köyün dışından ev yapabilirsin. Devletin söylediklerine göre.
Köy içinde yapamıyorsunuz.
Yok.
Köy dışında yapabiliyorsunuz.
Köyün dışından yapabiliriz. Ama şu an gördüğünüz gibi köyümüzün çemberli olarak 4 tane karakol var.
Evet.
Biri mezarlık üzerinden tabada oluyor. İkincisi kuzeysinden askeri konak bulabilirsin. Ondan sonra aşağıda da bir hükümet konağı da var. Ondan sonra Kêweğ, Mağara köyü ve Sari arasından doğuya giden yol var ya.
Evet.
Oraya da hükümet konağı var. 4 tane hükümet konağı bu köyün çemberinden yer almıştır.
Vay be.
Evet. Ondan sonra bu köyün sahipleri hepsi Almanya, Avrupa'ya göç ettiler. Ama 11 sene yabancı bir köy, Bozkurt köyü, buraya yerleştirdi. 11 sene kaldı.
Bozkurt köyü.
Evet, Bozkurt köyü. O da İdil'e bağlı, Şırnak'a bağlı. Sonraki o devirde bizim köy biz toplu olarak şikayet etti. Şikayet ettikten sonra ve avukat tutarak devletin saygı ile köyümüzden onları çıkarmışlar.
Anladım.
Evet.